Hacmi on altı kök iki santimetre küp olan şekildeki küpte A F C üçgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Şimdi A küp neymiş? on altı kök ikiymiş. O zaman A nedir? iki kök ikidir. Yani şurası ne olacak? iki kök iki. Burası da iki kök iki olacak. Kök iki katı şurası ne yapar? Burayı şurası dik olduğu için dört yapar. Şimdi aynı şekilde o zaman burası da dört olacak. Yani burası da ne olacak? Şu şuradan baktığımız vakit burası da ne olacak? dört olacak. O zaman eşkenar üçgen alanı, yani dördün karesi on altı kök üç bölü dört. dört ile on altı sadeleştiriyorum dört. Doğru cevap dört kök üç A seçeneği.
Evet arkadaşlar, şimdi hacim nasıl bulunur? Hacim taban alanı çarpı yüksekliktir. Şimdi tabanda bir tane altıgen var. Ben bu altıgenin alanının ne olduğunu biliyorum. altı çarpı a kare kök üç bölü dört olduğunu biliyorum. Taban alanını yazdım. Bunu yükseklikle çarptığımız zaman ne buluyormuşuz? iki yüz kırk kök üç buluyormuşuz. Bu durumda şunlar gitti, şunlar gittiği zaman buradan yirmi dört h ifadesi ne geldi? iki yüz kırk geldi. Dolayısıyla h'ın değerinin ne olması lazım? on olması lazım. Evet, ben burada e, prizmanın yüksekliğini on olarak buldum. Neyi soruyor bana? Yanal alanı soruyor. Peki yanal alanı biz nasıl buluyorduk? Yanal alan ifadesi burada taban çevresi çarpı yükseklikti. Arkadaşlar taban çevresi burada yirmi dörttür altı çarpı dörtten. Yüksekliğin on olduğunu bildiğim için buradan iki yüz kırk ifadesini elde ettim. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar verilen şekil açıldığında A B kenarının yanına buradaki B C kenarı getirildiğinde burası toplamda sekiz olur. Ve burada elde ettiğim uzunluk bu durumda on yedi ise demek ki yükseklik ne olmalıdır? on beş olmalıdır. Arkadaşlar prizmanın hacmi sorulmakta. Hacim ifadesi taban alanı çarpı yüksekliktir. Burada taban alanı görmüş olduğunuz gibi tabanda kare vardır. O halde alan dördün karesi. Yükseklik burada on beş. Buradan da sekiz çarpı ne e, düzeltiyorum. Ne elde ettim? on altı çarpı on beş elde ettim. on altı ifadesiyle on beş ifadesi çarpıldığında buradan iki yüz kırk elde edilir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar dikdörtgenler prizmasının ayrıtları X, Y, Z ise bu piramidin, e, bu prizmanın hacmi X'in, Y'nin ve Z'nin çarpımıdır. Bizden bu istenmekte. Peki ben neyi biliyorum? Yüzey alanının otuz altı olduğunu. Yani iki parantezinde X Y, Y Z ve X Z ifadesinin burada otuz altı olduğunu biliyorsam demek ki X Y artı Y Z artı X Z ifadesi buradan on sekizdir.
Hemen bu ifadeye bakalım. Bakın burayı Y Z ile, burayı X Z ile, burayı da arkadaşlar X Y ile genişlettiğimizde burada elde ettiğimiz ifade şu olacaktır. Yukarıda Y Z, X Z, X Y'nin toplamı yani on sekiz vardır. Alt tarafta X Y Z yani aramış olduğumuz ne ifadesi vardır? Hacim ifadesi vardır. Ve bu ifade bir bölü on iki ise burada içler dışlar çarpımı yapıldığında X Y Z çarpımının sonucu on iki ile on sekizin çarpımından iki yüz on altı gelecektir. Doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar burada V suyu hesaplamaya çalışalım. V su burada taban alanı otuz altı, yükseklik dört olduğundan yüz kırk dörttür. Eğer ki arkadaşlar siz burada şekli yan yatırırsanız bu durumda sizin taban alanınız ne olacaktır? altı ile on ikinin çarpımından yetmiş iki olacaktır. Bu durumda yükseklik iki olmalı ki hacim yüz kırk dört gelsin. Yani doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar burada B C kenarı buraya getirildiğinde altı, D C kenarı buraya getirildiğinde dokuz. Toplamda ne elde ettim? Bu kenarın uzunluğunun yirmi dört olduğunu elde ettim. Soruda verilen bilgiye göre bu uzunluk burada yirmi beşmiş. O halde bu yükseklik ne olmalı? yedi olmalı. Yani ben bu ayrıtında yedi olduğunu buldum. O zaman bu dikdörtgenler prizmasının, e, hacmi dokuz çarpı altı çarpı yediye eşittir. Buradan da elli dört çarpı yedi ifadesini hesaplamam gerekmekte. Bu ifade de üç yüz yetmiş sekiz olduğundan doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu mesafe burada on birimdir ve bu mesafe aynı zamanda A K B üçgeninin yüksekliğidir. Bu üçgenin alanı yetmiş beş ise demek ki tabanda ne bulunmalı? on beş bulunmalı ki bu ikisinin çarpımı yüz elli yapsın, yani alanın iki katı yapsın. Bu durumda prizmanın hacmi on beşin, sekizin ve altının çarpımıdır. Bu ikisinin çarpımı yüz yirmi yapar. yüz yirmi ile altıyı çarparsam yedi yüz yirmi elde ederim. Doğru yanıt E seçeneğidir. Arkadaşlar birinci ayrıt iki K, ikinci ayrıt üç K ve üçüncü ayrıt altı K olduğunda bunların çarpımı dört bin beş yüz yapıyorsa bu durumda üçe böldüm gitti bin beş yüz kaldı. altıya böldüm, altıya böldüm iki yüz elli kaldı. ikiye böldüm, ikiye böldüm ve K küp ifadesinin buradan yüz yirmi beş olduğunu, yani K ifadesinin beşe eşit olduğunu buldum. K beş ise demek ki bu ayrıt on, bu ayrıt on beş, bu ayrıt da neye eşittir? otuza eşittir. Neyi soruyor bize? Cisim köşegeninin uzunluğunu soruyor. Arkadaşlar cisim köşegeninin uzunluğu burada E olsun. E ifadesi bu durumda neye eşittir? onun karesi yüz, on beşin karesi iki yüz yirmi beş artı burada arkadaşlar otuzun karesi ne yapar? dokuz yüz yapar. Bu ifadelerin toplamı üç yüz yirmi beş ne yaptı? bin iki yüz yirmi beş yaptı. Bu ifade karekök içinden dışarıya nasıl çıkacaktır? otuz beş olarak çıkacaktır. O halde doğru yanıt E seçeneğidir. Arkadaşlar burası sekiz birimse burası da sekiz birimdir. Bu durumda burada sekiz, on beş, on yedi üçgeni vardır. Bu üçgenin alanı elli bir ise demek ki yükseklik burada ne olmalı? altı olmalı.
E bu durumda burası da altıdır. Ve hacim ifadesi on beşin, sekizin ve altının çarpımına eşittir. Bu ikisinin çarpımı burada yüz yirmi yaptı. altı ile çarptığımda yedi yüz yirmi elde edildi. Doğru yanıt B seçeneğidir. A B uzunluğuna x diyelim. Bu durumda hacim yedi yüz yirmi ise arkadaşlar altının, sekizin ve x'in çarpımı yedi yüz yirmi yapmalı. Buradan da x'in değeri ne olarak bulunur? on beş olarak bulunur. Burası altı, sekiz, on üçgeninden on olduğu için burası da on olmalı. Ve bu durumda arkadaşlar bunun yüksekliği, bu üçgenin yüksekliği bu parçadır ve bu parça x'e yani on beşe eşittir. O zaman alan tabanda on, yükseklikte on beş olduğu için bu x'in çarpımının yarısından yetmiş beş olarak elde edilir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar farklı uzun-, uzunluktaki ayrıtlarının toplamı ne yapıyormuş? Burada dokuz yapıyormuş. Ve biz burada x'in, y'nin ve z'nin çarpımına v dersek bütün ayrıtları ikişer santim uzattığımızda elde ettiğimiz ifade neye eşitmiş? Bunun doksan altı fazlasına eşitmiş. Tamam, yüzey alanı nedir diye sorulmakta. Arkadaşlar burada hemen şunu yapmanızı istiyorum. Bu iki ifadeyi bir çarpın bakalım. Ne elde edeceksiniz? X Y artı iki x artı iki y artı dört elde edeceğim. Tamam. Burada z artı iki var. Şimdi z'yi içeri dağıttığımız zaman burada elde ettiğimiz ifade x y z artı iki x z tamam artı iki y z çok güzel artı dört z ikiyi dağıttım. Burası iki x y geldi. Devam ediyorum. Buraya yazacağım artık. Burası dört x, burası dört y ve burası da sekiz geldi. İşte bu ifade neye eşitmiş? Şu kısmı düzeltelim. doksan altı artıyor. Yani burası ne olmalı? V artı doksan altı olmalı. V yerine x, y, z yazabileceğim için bu ifade x, y, z artı doksan altıya eşittir. Şunlar gitti. Şimdi biz burada arkadaşlar e, şu ifadeyi, bakın şu ifadeyi, şu ifadeyi ve şu ifadeyi iki parantezinde yazalım. İki parantezinde x z, y z ve x z var bu. X y var burada. Devam ediyorum. Şunu, şunu ve şunu dört parantezinde yazdığımda burada dört çarpı x, y, z'nin toplamı yani dokuz oluşacaktır. Artı burası sekizdir değil mi? Başka var mı sabit sayı? Yok. O zaman burada arkadaşlar ne yapıyorsunuz? sekizi buraya ekleyip buranın doksan altı olduğunu söylüyorsunuz. Bu ikisinin toplamı otuz altı artı sekiz kırk dört yapar. kırk dördü karşıya alırsam bu ifade elli ikidir. Yani iki tane X Z artı Y Z artı X Y ifadesi zaten yüzey alanı. Ve yüzey alanı burada elli iki eşit geldiğinden doğru yanıt C seçeneğidir.
Arkadaşlar biz bu mesafenin sekiz olduğunu biliyoruz. Buranın da sekiz olduğunu biliyorum bu durumda. Şimdi buraya K dersem burası K, burası K. Burası zaten bakın eşitmiş değil mi? Bu ikisi birbirine eşitmiş. O halde burası K, burası K, burası K, burası K, burası K, burası K, burası K ve burası K ve burası K olacaktır. Bu şeklin çevresi toplandığında iki tane sekiz on altı yapar. K'ları toplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane de K var. İşte bunların toplamı yetmiş altı yapıyorsa buradan K'nın değeri beş olarak bulunur. K'nın değeri beş olursa demek ki taban alanı burada yirmi beştir. Ve yükseklik sekiz olduğundan taban alanı, alanı ile yüksekliğin çarpımı hacmi iki yüz olarak verecektir. Doğru yanıt A seçeneğidir.